Bak bir oluyor mu Cemile teyze?
Amanın pek güzel yapıvermişsin maşallah benim güzel kızıma. Çayın yanına da pek güzel gider şimdi bunlar. Nalan kızım da pek sever.
Selin, senin ne işin var burada kızım? Hizmetçiliğe mi özendin?
Ne var anne? Nalan için ellerimle bir şeyler yapıyorum.
Yap kızım, yap. Nalan avukatlık okusun. Çizsin, çiziktirsin, tasarımlar yapsın. Başkası cerrah olsun falan filan. Sen burada poğaça yap. Ne diyeyim, ruhunda var belli ki.
Ayıp oluyor ama anne.
Oo hanımlar, kolay gelsin. Bir kahve alabilir miyim?
Tabii.
Demek kardeşim poğaça yapıyor. Bana bak bitsin hemen istiyorum ona göre.
Engin, sen bir gelsene benimle.
Anne Allah aşkına ne oldu yine ha?
Asıl sen söyle. Nedir bu uygunsuz haller? Yakışıyor mu sana?
Ne yaptım yakışmayan yine?
Bir de soruyorsun. Ne öyle hayatı eve bırakmalar falan? Hah, yüz verme şu gecekondu kızına. Bak Vesime geldi, gitmek bilmiyor. Bir de sen sarma şu kızı başımıza.
Anne biraz abartıyorsun. Altı üstü kız eve bıraktık yani ne olacak? Ama Allah var, güzel kız.
Engin, delirtme beni.
Nalan, üşüteceksin ama burada.
Ne yapayım, sıkıldım. Hem hava almak iyi geldi. Sen üşüdüysen gir içeri, hallet işlerini.
Yok ben üşüdüğümden değil de sen hasta olacaksın diye söyledim.
İyiyim canım, iyiyim ben. Hadi sen içeri gir. Yalnız kalmak iyi gelecek bana.
İyi bari ben de gideyim de senin bavullarını hazırlayayım. Malum inatçı kızımız yarın yolcu.
Tamam canım. Anlaşılan dışarı atmışsın kendini.
Kutsi babanın yanındaydım.
Ben de çok özledim Kutsi abiyi.
İyi. Müsait zamanında gidersin öyleyse.
Kenan, dün söylediklerim için kusura bakma. Biraz fazla ileri gittim, farkındayım. Öyle demek istemedim. Böyle bir şey yapmayacağını tabii ki biliyorum ama işte olanları görünce zaten sinirlerim haraptı. Kazadan sonra iyice harap oldu.
Haklısın. Yaşadıkların hiç kolay değildi. Ama öyle ölürsem dedin ya, öyle şeyler söyleme. Eğer o ameliyat masasından kalkamasaydın... Neyse. İyi olmaya bak.
O ameliyat masasından kalkamasaydım ne yapardın? Kenan ne yapardın dedim.
Evet Kenan.
Nalan böyle sorular sorma. İyi olmaya çalış.
Nalan, şu sevdiğin şapkaları da koyayım mı bavula? İsviçre'de hava nasıl olur bilemedim.
Gerek yok canım. Bir şey eksik olursa ben oradan temin ederim. Sağ ol.
Tamam.
Gidiyorsun yani. Öyle mi?
Evet gidiyorum.
Nalan eğer değişiklik yapmaya, başka bir yere gitmeye, hava almaya ihtiyacın varsa ben sana eşlik ederim. O adamla gitmek zorunda değilsin.
Ya niye söz konusu İlhami olunca sen böyle tepki gösteriyorsun ki ben anlamıyorum.
Peki sen niye bu kadar İlhami ile gitmek için ısrarcısın? Yani neden İlhami de ben değilim mesela? Hadi beni geçtin başka biriyle git. Ne bileyim mesela Selin'le git. Kaç gündür tanıyorsun ki sen o İlhami'yi?
Sanki uzun yıllardır tanıyınca hayal kırıklığına uğramıyormuşsun gibi davranma bana Kenan. Tamam tartışmaya gerek yok. İlhami almış işte biletleri, gidiyoruz.
Nalan. Nalan gitme.
Gitmek istiyorum Kenan. İyi gelecek bu tatil bana. Müsaade et de biraz da ben gideyim. Bu vesileyle belki hayatını biraz yoluna sokarsın.
Bu ne demek şimdi?
Ah, babacığım.
Gülüm bavul topluyor. Bu seyahat bu kadar çabuk olmasaydı keşke. Kenan sen de bir şeyler söyle, benim içime sinmiyor. Daha yeni ayaklandı.
Dedim dedim Azmi Bey. Ama Nalan sözümü dinlemiyor. İlhami ile gidecek. Neyse. Müsaadenizle benim şirkete gitmem gerekiyor.
Kolay gelsin. Kızım sen de çok durma. İçeri gir artık.
Tamam babacığım.